Hocam, anlattıklarınıza göre istişhad eylemi yapan kişi şehit olmak bir yana dursun cehennemlik mi olmuş oluyor?
Şimdi bu istişhad eylemi yapan kişi üzerinde dikkat ederseniz fazla durmadım. Çünkü o kişi cennetlik olacağına inandırılıyor. İnandırılıyor. Yoksa bir insan kendisini öldürmesi kolay mı? Belki Cenab-ı Hak onun iyi niyetine karşı iyi muamele eder etmez. Ben Allahü Teala'nın nasıl muamele edeceği konusunda söz söyleyecek durumda bir insan değilim. O insanlar da işte buradaki konuşmalardan onlar da duysun, anlasınlar. Şimdi onlar bu tür şeylere şey yaptıkları zaman, yöneldikleri zaman esas dayandıkları bu ulemadır. Bu ulemanın da dayandığı bir iki ayet okunuyor ve bunlar kandırılıyor. Ben de işte o ayetleri okuyarak bu insanların akıllarını başlarına almalarını sağlamaya gayret ediyorum. Yani burada asıl mesele insanı kazanmaktır. Yoksa efendim insanları öldürmek falan. Ya zaten herkes ölecek yani, insanı öldürmek. Sen de öleceksin, o da ölecek. Bu dünyada kalan kimse yok ki. O zaman yaşadığın sürece seni yaratanın emrine uygun şekilde hareket et ki hem insanları doğru bir şekilde şey yapmış olasın, doğruya yönlendirmiş olasın, hem de sen kendini Allah'ın huzurunda düzgün bir hale getirecek bir iş yapmış olasın.